Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber T doksan mouse incelemesini yapacağız. Şimdi dilerseniz hemen videomuza geçiş yapalım. Evet dostlar, görmüş olduğunuz üzere T doksan elimizde şu an. E şöyle hiç bilmediğim markayla karşılıyor bize. Okuyamadığım bir tane marka var şöyle. Modeli T doksanmış. Şöyle üç tane modu varmış işte falan filan. Bluetooth modu var. Kablosuz modu da var. Şöyle bir tane tuş var. Ee, büyük ihtimal renkle alakalı bir şey. Burada zaten off tuşları var. İsterseniz kapatabilirsiniz. Buradan da renginizi açabilirsiniz. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim. İki tane on var. İkisi farklı. Şimdi birazdan göstereceğim. Bakın şu an üstteki on modda şöyle görüyorsunuz. Böyle sıra sıra e, renkleri gösteriyor. Şu alt tuşuna basalım bakalım. Bir fark görecek miyiz? Yok, gene aynı şurası. Allah Allah, şöyle. Ha, şu üstteki değişiyormuş çevirme. Mod switch key diyor. Yani büyük, evet. Anladığım kadarıyla şurası değişiyormuş. Yani alttaki bir şey değişiklik olmuyor. Ama alttakine geldiğimizde e, Rainbow özelliği karşılıyor bize. Bakın görüyorsunuz. Şurada da Rampage'deki gibi e, ileri geri tuşları var. Yani bende zaten vardı Rampage mouse'u. Acaba bunun aynısını bilmiyorum yani. Büyük ihtimal olabilir yani. Evet, şöyle görüyorsunuz bir adet U S B zımbırtısı var. Bunu kablosuz olarak kullanabileceksiniz. Şuradan da e, Type-C girişi var. Bunu da kablo olarak kullanabilirsiniz. Ben şimdi kablo olarak kullanacağım. E, şimdi hemen bağlayalım o zaman arkadaşlar. Evet, hemen şöyle bağlayalım. Evet, şu an bağlandı gördüğünüz gibi. O da ses çıkarmıyor. E, hiç tıkladığımızda hiç ses çıkarmayacak. İdare eder yani. Eğer siz ses kullanmak istiyorsanız tam size göre arkadaşlar. Şu büyük ihtimal aynen bak dediğim gibi D P S hızlandırıyormuş. Aynen. Rampage'deki gibi aynen. Peki şu tuş ne işe yarıyor? Evet aynen Rampage'deki gibiymiş. Aynen. Bunun driver'ı var mı bilmiyorum yani. Videodan sonra bakarım. Görüyorsunuz yani bayağı bir güzel duruyor yani. Bayağı hızlandı şu an. Evet. Normal ayarı yapalım şöyle. Evet, güzelmiş. Dediğim gibi ses çıkarmıyor. Sessiz oynamak istiyorsanız kesinlikle mouse'u alın yani. Bence güzel duruyor. Evet arkadaşlar, e, videomuz böyleydi. Umarım hoşuna gelmiştir video. İzleyenlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Bay bay.